Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugün Instagram'da hikaye gizlemeyi göstereceğim. Yani attığınız story'yi birisinin görmesini istemiyorsanız bu video tam size göre. Hemen Instagram'a giriş yapıyorum. Instagram'a girdi. Güzel. Şimdi altta profil resmimin üstüne tıklıyorum. Üstte sağ köşede menü simgesine tıklıyoruz. Buradan aşağıya kayıyoruz yavaşça. Baka baka. İçerikleri kimler görebilir diye bir sekme var komple. Oradan en alttaki hikaye ve canlı videoları gizle diyor. Ona bir kere tıklıyoruz. Şu an 3 kişiden gizliymiş mesela bende. Evet arkadaşlar. Buradan böyle seçerek tek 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 yapabilirsiniz. Kimden gizleyecekseniz. Ya da isim aratabilirsiniz. Mesela bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani tek tek ismini bulabilirsiniz. Mesela arkadaşınızın ismi Hilmi'dir. Hilmi yazarsın. Cerben yazarsın. Gizlersin. Bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. İyi günler. Kendinize iyi bakın.